Bugün takipçim bu dev labirentin içine hapsettim. Ve bakalım doğru yolu bulup buradan kurtulabilecek. Evet Behzat, labirentimi beğendin mi?
Çok beğendim Berat.
O zaman bence vakit kaybetmeden başla çünkü bu bayağı bir zor olacak.
Burada bir şey yazıyor. Gerçi şimdi içeride bir slime sesi falan duyuyorum ben. Birazcık korkmaya başladım.
Evet. Seni değişik sürprizler bekliyor. Haberin olsun.
Bir yeri kırarsan ölürsün mü? Gerçekten mi?
Evet. O yüzden bir yere kırmaya çalışma sakın, tamam mı?
Tamam. O zaman başlıyorum Berat. Slime sesi falan geliyor. Tuzak mı koydun? Ne yaptın ya?
Yani bazı sürprizler bekliyor olabilir seni, o yüzden dikkatli ol.
Ama benim hiç silahım yok. Dur bakalım. Aa, kar yağmış bir de buraya.
Evet.
Fena olaylar oluyor. Oğlum sandık yok mu?
Oho.
Korkuyorum. Ne oldu?
Oo. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
Ben seni gördüm.
<laughs> Sandığı açtın mı?
Hayır, sandık yok. Öleceğim, dur, açlıktan ölüyorum.
Bir dakika lan, daha demin oradaki sandığı görmedin mi?
Nerede sandık vardı?
<laughs> Oo Behzat.
Allah, nerede lan? Arkadaşlar ya. Ah, ah burada. Ve tüy mü? Oğlum insan kılıç falan verir ya. Nasıl öldüreceğim ben bunları?
Kılıç yok.
Abone ol mu?
<laughs> Evet, abone ol.
Abone olun arkadaşlar. Abone oldunuz mu arkadaşlar? Aa, bir tane daha sandık. Aa lan.
Oha, yan yana sandık buldum bak. Ne çıktı ondan?
Yine kitap diyor.
Ya.
Bundan alaka çıkarsa ipucu biyom farkını gözden geçirme.
Güzel bir ipucu yani.
Biyom farkı ne oğlum? Aa, iskelet var. Ana!
Obo!
İskelet var. Allahu Ekber.
Behzat kafandan ok yedim Behzat.
Yardım edin. Aa arkadaşlar sırtımdan oklandım.
Ha, sırtından mı yemişim? Ben uzaktayım, göremiyorum seni.
Biyom farkı diyor. Biyom yok, hepsi aynı biyom anasını. Şuradan geçelim bakalım.
Yani biraz düşünmen gerekiyor işte.
Oğlum ben sanki aynı yerde dolaşıp duruyormuşum gibi geliyor. <laughs> Yine aynı yere geldim. <laughs> Dur şuradan gidelim. İpucu ver aga, bu ne çok zor bir şey.
Behzat arkana bak.
Aa Berat abi.
<laughs> Lan!
Aa,
Oha! Oha! Oha!
hayır, hayır Creeper, hayır, hayır, kaçmam lazım. Oh no.
Aa, patladı. Hasar aldın mı?
Hayır. Arkadaşlar Creeper az kalsın beni öldürüyordu. Başka canavar var mı ya? Slime sesleri geliyor. Slime sesleri kayboldu bu arada.
Behzat bu arada ben sana ödülü söylemedim değil mi?
Hayır, ödül de mi var? Harbi lan, buraya düştü ödül lazım.
Ödülü söyleyeyim de bir gaza gel.
Ödül ne?
Evet. Bu arada şu ana kadar kaç dakika geçmiş hemen bakıyorum. Şu ana kadar ortalama 5 dakika süre geçmiş ve
Oha, 5 dakikada bulamadım mı?
her geçen dakika için ödülden 50 lira azalıyor. Ödülün toplamı da yani eğer bir dakikada bulabilseydin tamı tamına 700 lira kazanacaktın.
700 lira mı? Oha çok.
Evet.
Aa iskelet iskelet.
O
Lan slime. Git lan. Git lan pis slime. Git lan. Aa öldürdüm. Lan çocukları çıktı. Oğlum yine aynı yere geldim.
Gene aynı yere geldim. Başlangıca geldim Behzat.
Çok zor. Çok zor. Ben şu slime sesine gitmek istiyorum. Belki çıkış yolu olabilir.
Yani bu da değişik bir taktik.
Bir tane slime.
Ve evet, Behzat çıkışa yaklaştı.
Bir slime.
Behzat çıkışa. <laughs>
Yaklaştın mı? Lan lan dur dur dur.
Lan öldü.
Aa!
Lan Behzat öldü ya. Ama Behzat sana kötü bir haberim var. Seni yanıma ışınladım ve kafanı bayağı bir karıştırdım.
Hayır, ben orayı bulamam, ben orayı.
<laughs>
Hayır.
Sana birazcık biftek atacağım. Behzat bu yüzden her öldüğünde çok farklı bir yerde ışınlanacaksın. O yüzden ölmemeye çok dikkat etmen gerekiyor.
Ben gerçekten kötü hissediyorum şu an.
<laughs> Belki de senin çıkışa yakın bir yerde spamladım. Yani o da olabilir.
Neredeyim ki ben ya?
Bilmem.
Bunları kırabilir miyim?
Yani bir şey kırarsan ölürsün, hani onu söylemiştim.
Tamam öldüm. <laughs> Yapmayacağım, yapmayacağım.
<laughs>
Dur, öldüğüm yeri buldum galiba.
Aa evet, slime sesleri geliyor.
Arkadaşlar tam bir... Evet buradan öldüm ben.
Behzat ben senin tam üstündeyim bu arada. Aa lootlarım burada.
Dur göre. Ah, ah.
İstiyorsa alabilirsin ama riske atma bence.
Alacağım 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 alacağım.
Dur hadi sana yardımcı olacağım hadi.
Hayır hayır.
Geç.
Hayır.
Aa, hayır.
Hayır hayır kaçabilirim.
Tamam hadi geç.
Oh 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 kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Evet. Rica ederim, rica ederim.
Aslında gerek yokmuş kalmaya yani.
Ama ipucunu hatırlamana yardımcı olabilir.
Biyom farkını gözden geçirme.
Bu arada şu ana kadar 7 dakikan doldu, yani bayağı bir paran gitti Behzat.
Artık 0 TL mi kazanacağım yoksa? Bir de borçlanıyorsam.
<laughs> Bilemiyorum. Ya borçlanma yok.
Borçlanıyorum evet.
Büyük ödül aslında bir 700 liraydı ya. Ben 1000 yapmaya karar verdim.
Evet.
Yani 7 dakika geçtiyse hemen şöyle bir hesaplarsak 1 dakikada 50 lira kaybediyorsan 350 lira şu anda zarardasın. Yani o da iyidir.
Dur bir saniye. Biyom farkı diyor ya. Burası normal yaşam biyomu. Burası şey kar biyomu. Bir saniye dur. Kafama bir şeyler oturuyor gibi.
<laughs> Oh.
Ya nerede bu?
<laughs>
Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Hiç göründüğü gibi değil.
Bu arada şu an ne kadar geç bitirirsem benim için o kadar iyi.
Allah.
Sana şunu söyleyeyim Behzat, küçük bir info vereyim sana. 2-3 kez çıkış yerinin önünden geçtin. Dibindeydi. Yan yanaydınız.
Harbi mi?
Evet.
En çok bu taraftan geçtim ben oğlum. O zaman bu tarafa gideyim. Dur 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 dur. Ben buldum o zaman aga. Benden kaçışın yok. Bu ne lan? Çiçekler olmuş. O zaman ben buluyorum nerede olduğumu. Bu sefer yemin ederim kayboldum. Gerçekten daha da kötü kayboldum. Dur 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 dur, çıkmam lazım.
Bu arada Behzat'a ipucu vermemek için full kafasının üstünde dolanıyorum.
Arkadaşlar yardım edin. Harbiden ben sana niye bakmadım ki?
<laughs>
Ben seni inceleyeyim ya.
Ama yok, ben senin kafanın üstündeyim zaten.
Ben çok salak bir oyuncuyum. Dur ya. Bence aga sen o kadar kolay bir yere koymadın. Sadece beni düşündürmek için zor bir yere koymuş gibi davranıyorsun. Ben manipüle yaptığını düşünüyorum senin. Ve yemin ederim artık yeşil görmekten midem bulanıyor ya.
Yani bilemiyorum. Behzat şu anda ödülün yanına indim ama shift basıyorum, benim ismimi göremez. Ödülün çok yakınlarındayım.
Peki ben yakınında mıyım?
Yani orasını bilemiyorum. Map'in içinde beni ara, eğer beni bulabilirsen ödül de benim yanımda demektir.
Ben şey yapacağım, tamam bak seni bulacağım. Ben full duvar kenarlarından gideceğim.
Ama sadece bir dakikalığına burada duracağım.
Bir dakika mı? O zaman sadece duvar kenarlarını takip ederek ödüle ulaşmaya çalışacağım. Şimdi önce bu duvara bakalım. Bu duvar temiz gibi. Şuradan girelim. Bu duvar temiz. Burası temiz. Bu duvar zaten sandık duvarı. Aa, zombitinden zehirlendim galiba. Tüm duvar kenarlarını takip edelim. Oğlum yok, duvar kenarlarında da yok. 4 tane duvar dolaştım. Berat sen bence bana dalga... Yine aşağıda bir yere geldim ben.
Behzat labirentin içindeyim. Bak labirentin içindeyim, bir yere saklanacağım.
Labirentin içinde misin?
Eğer beni bulursan sana ayrıyetten 100 lira vereceğim.
Tamam. Önce ben... Tamam kabul.
Tamam.
Çabuk saklan çabuk saklan.
Tamam.
Bu sefer bulurum bak. Harbiden bulurum ha.
Saklandım. Saklandım.
Ben yanında yanında.
Ama hareket ederim, haberin olsun.
Hareket eder misin? Tamam benim işime gelir. Sen kesin ortada bir yerdesin. Sen bir de shift'tesindir kesin.
Evet, shift'teyim.
Ok.
<laughs> Görev.
Shift'tesin değil mi bir de? İskelet var mı yanında?
Bilemiyorum.
Dur dur ben yap. İnşallah bundan ok yay düşer de seni yaylarım dur. Öl lan.
O da iyi bir taktik. Ben şu an seni görüyorum.
Öl lan.
Nerede?
Beni görüyor musun? Tamam o zaman bekle. Aha. Ok geldi.
Bana bir darbe vurman gerekiyor sadece. Haberin olsun.
Sana bir darbe vurmam mı gerekiyor?
Kaçarım bak. Beni bulduğun zaman kaçabilirim.
Oha lan uçarsın.
Ah!
Buldum, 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 buldum.
Vurdun mu?
Dokundum ki.
Vurdun mu? Hayır ya, hayır ya.
Vallahi dokundum. Aa, dokundum, dokundum.
Sıkıştı burada. İyi tamam, 100 lira aldın ama bir dakikan gitmiş olabilir yani.
Kazandım, 100 lira kazandım. Tamam, 100 lira karşılığında 2 dakikamı kullanmak istiyorum. 100 lira benim için 2 dakika demek.
Tamam.
Evet.
Behzat hep yanından geçtim biliyor musun?
Ya gerçekten mi ya?
Lan nasıl bulamıyorsun?
Lan dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum.
Ama gerçekten gizli bir yerden. Dikkatli olman lazım. İpucunu tekrardan bir gözden geçir derim.
Tamam.
Bir ara çok yaklaşmıştın. Biraz da yardımcı olayım.
Bir abone ol. Zaten aboneyim. Zaten aboneyim. Bunu geçiyorum.
Oy.
Attım bak bunu. Balçıkta işim olmaz. Balçığı da atalım. Ok kalsın, belki plaka falan vardır hazine için.
13 dakikan geçti. 13 dakikadır bu labirenttesin Behzat.
Bu biyom farkını gözden geçir diyor.
Evet evet.
Kar biyomu vardı orada. O zemin kar biyomu.
Bakalım.
Dur dur. Lan buldum lan.
Oy! Evet buldu.
Buldum oğlum.
Evet Behzat buldu.
Kar biyomu. Bak burası kar biyomu.
Sonunda çıktın. Sonunda çıktın be.
Burada kar var.
Bravo be. Behzat burada sandık var ve bir sürü elması da sahip oldun.
Sandıkta ne var? <clears throat> Oo, elmaslar.
Ama gerçek hayatta para kazanmış olacak yani.
Alıyorum ben bunları.
Bu elmas hiçbir işine yaramayacak. O yüzden
Olsun olsun olsun.
lan yapamadım.
<laughs> Kendini düşüyor.
Lan.
Aa, MLG MLG MLG.
<laughs>
Hoppa.
Gene para kaybettim ya.
Arkadaşlar kazandım.
Lan gene para kaybettim.
Video like atın da bari parası çıksın. Video like atın da parası çıksın.
Bu videoyu çok emek harcadık ve birazcık para kaybettim. O yüzden videoyu beğenip kanala da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz ve çok mutlu olurum. Ve abone olup bildirimleri açtığınızda ise bu videoları kaçırmamış olacaksınız. Yani attığım zaman hemen izleyebileceksiniz. O yüzden bildirimleri de açın. Behzat bir şey demek istiyor musun?
Paramı istiyorum. Ben bir şey demek istemiyorum artık. Bu...
Ha dur, bu arada sen kaç para kazandın ona da bakalım.
Oha.
13 dakikada labirenti bitirmişsin, yani çıkışı bulmuşsun labirentten. Sana 100 lira vermiştim hatırlarsan. O 100 lira da 2 dakika yapıyor.
Evet evet.
Yani oradan 2 dakika düşersek 11 dakika bu labirentte kalmışsın yani. 11 dakikada 550 lira kazanmışsın Behzat.
Oo.
Abone olun. Bugün takipçimle bu gördüğünüz yerde saklambaç oynayacağız.